En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi dört Salı, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Tabii gündeme geçeceğiz. Gündem başlıklarına geçmeden önce yine küçük bir hatırlatma. Haberlerimizi izlemeye başlarken beğenip başlarsanız ve tabii ki yine yorumlarınızla, paylaşımlarınızla bize destek olursanız çok memnun oluruz. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra geçelim gündemin sıcak başlıklarına. Bugün bizi neler bekliyor? Avrupa'da maalesef Müslümanları hedef alan saldırılar sürüyor. Yine bir saldırı meydana geldi. Araçlar yakıldı. Detaylara bakacağız. Altın fiyatları ile ilgili bir haberimiz var. Bugün yine Avrupa'da evlenecek gençleri çok zor durumda bırakan düğün masraflarına değineceğiz. Bir hesaplama yaptık. Tabii detaylar var. Önemli gelişmeler var. Onları birazdan hem size aktaracağız hem de sizlerle o konuyu konuşacağız. Yine Almanya'da bankayla ilgili bir gelişme var. Herkesi ilgilendiren bir gelişme aslında. Çünkü Almanya'da banka müşterilerinin neredeyse yüzde ellisini kapsayan bir para iadesi söz konusu. Haksız yere çekilen malum o e, masraf tutarı. Ancak bu parayı geri almak için birçok kişinin başvurmadığı ortaya çıktı. Ona da bakacağız. Yine son olarak Almanya'da iki bin yirmi üç yılında doğan çocuklara verilen isimler belli oldu. Birçok eyalette Muhammed ismi ilk sırada. Bu ve diğer haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor.
Avrupa'da Müslümanlara yönelik saldırılar artarak devam ederken son olarak Fransa'da ilginç bir gelişme yaşandı. Bir cami önüne park etmiş araçlar ateşe verildi. dokuz araç kullanılamaz hale geldi. Soruşturmada dikkat çeken, soruşturmanın dikkat çeken kısmı ise aynı caminin giriş kapısına Nisan başında av tüfeğiyle ateş açılmış. Yine Kasım ayında da cami duvarlarına tehdit ifadeleri yazılmıştı.
Fransa'nın Châbons-en-Cotentin kentindeki bir caminin önünde park halinde bulunan araçlardan birinde başlayan yangın kısa sürede etraftaki diğer sekiz araca da sıçradı. Yaklaşık yirmi aracın bulunduğu alandaki yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Araçların yandığı mahallede oturan bir kişi, polis bize etrafta şüpheli davranan veya camiye karşı İslamofobik yorum yapan birileri olup olmadığını sordu ifadelerini kullandı. Yetkililer yangının çıkış nedenine yönelik soruşturmanın sürdüğünü aktardı. Aynı caminin giriş kapısına Nisan başında av tüfeğiyle ateş açılmış, Kasım iki bin yirmi üçte ise duvarına tehdit ifadeleri yazılmıştı.
Altın fiyatları ile devam ediyoruz. Altın fiyatları artmaya devam ediyor. Tabii dünya genelinde bir yükseliş söz konusu. Türklerin altına ilgisini biliyoruz. Ancak Almanlar da altına yönelmeye başladı. Almanlar kriz dönemlerinin güvencesi olarak altın almaya devam ediyor. Altın fiyatlarındaki artışa rağmen hem külçe altın hem de altın paralar Almanlar için yatırım aracı olarak öne çıkmaya başladı.
Almanlar da kriz dönemlerinin güvencesi olan altına yatırım yapmaya başladı. Almanlar enflasyondaki artış dolayısıyla daha güvenli olarak buldukları altına yatırıma yöneldi. Almanlar altın fiyatlarının sürekli artış göstermesine rağmen yine de altını tercih etti. Frankfurt'taki Reisebank için yapılan bir ankete katılan Almanlar, evlerindeki mücevherlerle işlenmiş altınlarını külçe altın veya altın paralarla değiştirdiğini söyledi. Böylece yatırım aracı olarak külçe altın ve altın paralar öne çıktı. Koronavirüs salgını sonrasında altın fiyatları enflasyonla birlikte sürekli olarak artış gösterdi. Bu durumda Almanları altına yatırıma yönlendirdi. Üstelik altın için verilen faiz oranlarıyla temettü miktarları diğer yatırım araçlarına oranla daha az olmasına rağmen Almanlar altını daha karlı ve güvenli buluyor. Yapılan değerlendirmeye göre Almanya'da kişilerin elinde dokuz bin otuz dört ton altın bulunuyor. Bu altının beş bin iki yüz yirmi dokuz tonu külçe ve altın paralardan oluşuyor.
Evet, şimdi bununla bağlantılı başka bir harbe, başka bir habere geçiyoruz. Her gencin hayalidir evlenip bir yuva kurmak. Aynı şekilde her anne baba da çocuklarının mürüvvetini görmek ister. Ancak Avrupa'da evlilik masrafları zor bir döneme girerken düğün masrafları artık hem ailenin hem de evlenecek erkeğin korkulu rüyası haline geldi. Avrupa'daki birçok ülkede olduğu gibi Almanya'da da düğün masrafları cep yakıyor. Aileler düğün masraflarını nasıl karşılayacaklarını kara kara düşünüyor. Küçük bir hesap yaptık. Maalesef sadece ana harcamalar. Bir düğünün ana harcamalarla bir düğünün en az masrafı elli bin euroyu geçiyor.
Avrupa'da evlilik ücretleri cep yakıyor. Ailelerin ve gençlerin en mutlu günlerinden biri olması gereken düğün günleri bazen kabusa dönüşebiliyor. Düğün öncesi hazırlıklar ve masraflar Avrupa'da çok yüksek rakamlara ulaşabiliyor. Artan düğün salonu ücretleri, ev kiralama maliyetleri ve altın fiyatları ailelerin belini bükmekte. Avrupa'da bir düğünün ortalama maliyetini belirlemek için küçük bir araştırma yaptık. Avrupa'da çoğu düğün salonu her şey dahil sistemiyle çalışıyor. Paket fiyatına yiyecek, içecek ve istenildiği takdirde orkestra da dahil edilebiliyor. Özellikle korona pandemisi sonrası fiyatlarda patlama yaşandı. Ortalama düğün salonu fiyatları on iki bin ila yirmi beş bin euro arasında değişebiliyor. Düğün öncesi en önemli masraflardan biri de gelin için alınan takılar. Altının gram ücreti rekor kırmaya devam ederken ortalama alınan yüz elli gramlık bir bileziğin maliyeti bugünkü ücretle on bin euroyu buluyor. Kuyumcuların görüşlerine başvurduğumuzda ailelerin ve gençlerin düğün sonrasında aldıkları takıları geri getirip sattıkları belirtiliyor. Yeni eve çıkan çiftler için bir de ev eşyaları gerekiyor. Bu konuda çoğu mobilya mağazası taksit imkanı sunarak çiftleri az da olsa rahatlatıyor. Ortalama mobilya ve mutfak için genç çiftlerin gözden çıkarması gereken rakamsa yirmi bin euroyu bulabiliyor. Öte yandan kız isteme, düğündeki ekstra giderler, kuaför, gelinlik, damatlık ücretleri de eklendiğinde ortaya elli bin euroyu da aşan bir meblağ çıkıyor.
Buna göre başlıca düğün masrafları olarak belirlediğimiz ortalama giderler şöyle. Düğün salonu on beş bin euro, takılar on bin euro, mobilya ve mutfak yirmi bin euro, gelinlik ve damatlık dört bin euro, kuaför masrafları dört yüz euro, düğünde ek giderler üç bin euro, toplam elli altı bin dört yüz kırk beş euro.
Evet, toplam elli altı bini geçen bir masraf. Ben de şimdi sizlerle birlikte tabii ki e, bu masrafları ve düğündeki bu harcamaları izledim. Gerçekten çok büyük bir rakam. E, mutlu bir yuvanın temellerini atarken ortaya konan para çok yüksek. Onun için e, tabii biz burada herkese bir fikir beyan etme ya da bir şey söyleme durumunda değiliz. Ancak genel olarak hani şunu söyleyebiliriz. Mutlu gençler mutlu bir yuvanın temellerini atarken borçla birlikte ya da e, işte bu kadar büyük lüks ve masrafla atmasalar çok daha iyi olur. Tabii bu sadece gençlere tavsiyeler değil, anne babalara da tavsiyeler. Maalesef duyuyoruz bazen anne babaların istekleri çok fazla olabiliyor. Bu masrafları karşılamak için yine hem erkek tarafı olsun hem kız tarafı olsun ve çoğunlukla erkek tarafı tabii ki birçok masrafa girebiliyor. Ee, tabii erkek tarafının gireceği masraf evlendikten sonra sizin kızınız tarafından da ödeniyor maalesef. Mesela kredi çekip düğün daha lüks yapılıyor. Sonra hem kız hem de erkek evlendikten sonra uzun bir süre bu krediyi ödemek zorunda kalıyor. Maalesef benim de yeni öğrendiğim ve duyduğum bir bilgi, birçok evlilik mesela kuyumcuda bile bitebiliyor. Çünkü kuyumcuda ayrılan çiftler var. Anlaşamıyorlar. Altınla alakalı anlaşamıyorlar. Oradaki o anlaşmazlık onların atacağı bu mutlu yuvanın temellerini sarsıyor, yıkıyor. Tabii öncelikle ailenin büyükleri bu konuda tabii öncü olması lazım gençlere. Gençler de yuvalarının temellerini atarken çok daha israfa kaçmadan bir yol izlemeleri gerekir. Neticede elbette bu sizin en güzel gününüz. En güzel şekilde olmasını da istemeniz gayet normal. Ancak lükse kaçmadan, çok aşırıya kaçmadan elbette hani bizim Türkçemizde çok güzel bir laf var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gerekir. Daha sonra bunun sıkıntısını biz yaşayacağız. Bu borçlar yuvamızı etkileyebilir, aile mutluluğumuzu etkileyebilir, huzurumuzu etkileyebilir. Onun için tabii ki çok hassas bir konu. Herkesi etkileyen bir konu. Son dönemde özellikle Avrupa'daki düğünlerde maalesef lüks, şatafat o kadar o çıtayı yükselttik ki her evlenen genç de bir süre önceki evlenenlere bakıp o çıtayı tutturmaya çalışıyor da olabilir. Ve bu da maalesef çok sıkıntılarla başlayan evlilikler demek. Son dönemde zaten boşanmalar giderek artarken bu mutlu yuvanın temellerini bu kadar lükse girip borcun altına girip sıkıntılarla atmayalım. Açıkçası benim fikrim bu konuda böyle.
Siz ne düşünürsünüz? Tabii ki bu bir e, buradaki programımız e, sizlerle sürekli konuştuğumuz bir program. E, Camia'da Gündem bir aile programı. Hep beraber hem gündemi sizlerle paylaşıyoruz hem de sizin fikirlerinizi de değerlendiriyoruz, alıyoruz. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşın. Ne düşünüyorsunuz? Özellikle son dönemde Avrupa'daki bu düğünlerle ilgili düşünceleriniz ne? Herkes düğünlere gidiyor, yakınları evleniyor, çocukları evleniyor, etrafında evlenen insanlar var. Onun için siz bu Avrupa'da düğünlerin bugün geldiği noktayla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Sizin bu görüşlerinizi de biz de öğrenmiş olalım. Bakalım izleyicilerimiz gerçekten bu konuda ne düşünüyor? Şimdi sıradaki haberimizle devam edeceğiz. Sırada da yine Almanya'da neredeyse birçok insanın haberi olmayan bir olmadığı bir gelişmeyle devam edeceğiz. Çünkü Almanya'da neredeyse tüm banka müşterilerinin yüzde kırkının etkilenmesine rağmen bu müşterilerin büyük çoğunluğunun kendilerinden kesilen fazla ücretleri bankalardan geri istemediği ortaya çıktı. Yıla vurduğumuz zaman önemli bir meblağa ulaşan bu tutarlar bankalara bırakılıyor.
Almanya Yargıtayı'nın üç yıl önce verdiği kararlarla banka müşterileri kendilerinden istenilen fazla ücretleri geri isteyebiliyor. Ancak bu ücreti geri istemeyen banka müşterilerinin sayısının hala çok yüksek olduğu ortaya çıktı. Verivox karşılaştırma portalına göre Almanya'da çok sayıda banka, müşterisinin kendilerinin onayı olmadan artırılan ücretleri geri istemediği bildirildi. Banka müşterilerinin neredeyse yarıya yakınının banka hizmetlerine gerekenden fazla ödeme yaptığı da ortaya çıktı. Bu zamana kadar banka müşterilerinin sadece yüzde on birinin ücretleri geri istediği, binlerce müşterinin bu ücretleri nasıl isteyeceğini de bilmediği ifade edildi. Müşterilerin yüzde kırk üçünün böyle bir karardan da haberi olmadığı tespit edilirken, banka müşterilerinin yüzde on dördü de bankayla ilişkilerinin bozulmaması ya da hesabının kapatılma korkusu sebebiyle ücretleri geri istemekten vazgeçti. Müşterilerin yüzde on dokuzu ise geri alınacak miktarların büyük olmaması nedeniyle geri istemeye değmediği kanaatini taşıyor. yüzde dokuzu ise bankayla aralarında bir hukuki anlaşmazlık çıkabileceği korkusuyla fazla alınan ücretleri geri istemekten çekiniyor.
Evet, tabii birçok izleyicimiz bize nasıl başvuracağını soruyor. Şunu belirtelim. Bankanızla irtibata geçmeniz önemli ancak şunu özellikle, şunun özellikle altını çizmek istiyorum. Size haber verilmeden bankanın sizden kestiği masraf artmışsa bu miktarı geri alabilirsiniz. Onun için size haber verilmeden bu miktarın artırılması önemli. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysanız lütfen bankanızla iletişime geçin ve iki bin on sekizden beri çekilen bu meblağları geri isteyebilirsiniz. Onun için bir kez daha bunu vurgulamış ve hatırlatmış olalım. Çünkü e, Milyonlarca Almanya'da banka müşterisi var. Önemli bir kısmı bu iade talebinde bulunmadı ki birçoğunun da e, masrafları, bankaya ödediği masraflar onlara haber verilmeden artırılmış. Bu da yine tabii ortaya çıkan başka bir durum. Almanya'da Muhammed ismi iki bin yirmi üç yılında da yeni doğan bebeklere verilen isimler arasında zirvede olmaya devam ediyor. Alman Dili Cemiyeti tarafından yapılan araştırmaya göre Almanya'da yeni doğan bebeklere verilen isimler arasında kız ismi olarak Sofya, erkek ismi olarak da Noah ismi öne çıktı. Berlin ve Hamburg eyaletlerinde ise ilk sırada Muhammed var.
Almanya'da iki bin yirmi üç yılında yeni doğan bebeklere en çok verilen isimler belli oldu. Yine Muhammed ismi birçok eyalette zirvede. Alman Dili Cemiyeti tarafından yapılan bir araştırmaya göre Almanya'da yeni doğan kız çocuklarına en çok Sofya ismi konulurken erkek çocuklara da Noah ismi verildi. Berlin, Hamburg, Bremen, Schleswig-Holstein eyaletlerinde ise yeni doğan erkek çocuklara en çok Muhammed ismi verildi. Muhammed ismi pek çok yazım şeklinin tek bir isimde toplanmasıyla Hessen ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletlerinde erkek çocuklara en çok verilen ikinci isim oldu. Yeni doğan kız çocuklarına verilen Sofya ilk kez listenin başında yer alıyor. Uzun süredir kız çocuklarına verilen isimler arasında önde giden Emilia ismi ikinci sıraya düştü. Emma ismi ise üçüncü sırada yer aldı. Almanya'da yeni doğan bebeklere ikinci isim koymada da artış oldu. Yeni istatistiklerde iki isim verilen bebeklerin oranı yüzde otuzu geçti. İkinci isim olarak en çok Michael ismi konuldu.
Evet, biz de o listeye girmişiz. Benim oğlumun ismi de Muhammed, onu da belirteyim. Tabii bu da benim açımdan da güzel bir gelişme. Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.